Evet çocuklar, zıt anlamlı kelimeler yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Evet, geçen seneden de hatırlayacağınız gibi bu yarışmayı yapmış idik. İlk olarak zıt anlamlı kelimesini doğru olarak söyleyen kişiler arkaya geçiyor. Yanlış söyleyenler yerine oturuyor sessizce. Bu şekilde devam ediyoruz. Finalde de 5 soru soruyoruz. İlk 5'e ulaşan yarışmamızı kazanıyor. Evet. Hazırsanız başlıyorum. Arka taraf sessizce dinliyor sadece. Uzun.
Kısa.
Aynı anda. Islak.
Yaş. Yok, kuru.
Evet, kuru Fatma doğru söyledi. Ela'yı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Fatma'yı da arkaya alıyoruz. İlk.
Son. Son.
Son. Meryem arkaya. Şerife yerine oturuyor. Şerife'yi alkışlarla yerine alıyoruz. Evet. Zeynep ve Teslim. Zengin.
Zengin. Zengin. Fakir.
Fakir. Evet, Teslim'i arkaya alıyoruz alkışlarla. Zeynep'i yerine alıyoruz. Ahmet ve Hüsnü arkadaşımıza devam ediyoruz. Evet. Taze. Ekmek çok taze ya da değiştiriyorum. Aç.
Kapalı. Kapat.
Aç.
Kapat. Tok.
Tok. Evet, Hüsnü doğru. Ahmet alkışlarla yerine alıyoruz. Remzi ve Adil arkadaşımızla devam ediyoruz. Dar.
Geniş.
Geniş. Remzi'yi alkışlıyoruz. Adil'i alkışlarla yerine alıyoruz. İyi.
Kötü. Kötü.
Kötü. Miraç doğru. Kerem alkışlarla yerine alıyoruz. Güzel.
Çirkin.
Evet, çirkin. Emir doğru yaptı. İslam alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, Ahmet ve Alperen arkadaşımızla devam ediyoruz. Zayıf.
Şişman.
Aynı anda. İnce.
Kalın. Kalın.
Kalın. Alperen daha önce söyledi. Ahmet alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, Fatma ve Mert arkadaşımıza devam ediyoruz. Boş.
Dolu.
Oo, aynı anda. Gündüz.
Gece.
<laughs> Aynı anda. Evet, biraz zorlaştıralım. Evet.
Hayır.
Aynı anda. Yaz.
Kış. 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 Ben ne dedim?
Evet, Mert daha önce söyledi. Fatma'yı alkışlarla yerine alıyoruz.
Öğretmenim çok soru sor.
Evet, soruyorum Teslim. Teslim ve Hüsnü arkadaşımıza devam ediyoruz. Tümsek. Hadi bakalım, zor sordum. Tümsek.
Ben
Geçtim. Soru.
Cevap.
Aynı anda. Dost.
Arkadaş. Arkadaş.
O eş anlamlısı. Dost.
Barış.
Değil.
Küs.
Son soruyu soruyorum. Sıcak.
Soğuk.
Temiz.
Kirli.
Acı.
Tatlı.
Evet, Hüsnü daha önce söyledi. Teslim alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, Meryem ve Remzi arkadaşımıza devam ediyoruz. Cimri.
Cömert. Cömert.
Cömert Meryem doğru. Remzi alkışlarla yerine alıyoruz. Emir ve Miraç arkadaşımızla devam ediyoruz. Eksi.
Çarpı. Artı.
Artı. Evet. Emir
Çarpı değil, artı artı.
doğru yaptı. Evet. Alperen ve Mert arkadaşımıza devam ediyoruz. Aşağı.
Yukarı.
Düz.
Yürü. Eğri.
Eğri. Mert arkadaşımızı alkışlıyoruz. Alperen de alkışlarla yerine uğurluyoruz.
4 kişi.
Son 4 kişi. Çürük.
Sağlam. Sağlam.
Sağlam. Meryem alkışlıyoruz. Meryem finale yükseldi. Hüsnü'yü alkışlarla yerine alıyoruz. Evet. Doğu.
Boş. Doğu. Batı.
Evet, Batı. Emir arkadaşımızı alkışlıyoruz. Mert'i de alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, finale yükselen Meryem ve Emir arkadaşımızı bir kocaman alkışlayalım. Bir moral alkışı yapalım. Evet, finalde olduğunuz için 3 soru soracağız. İlk 3'e ulaşan finali kazanıyor. Yarışmayı kazanmış oluyor. Anlaştık mı çocuklar?
Anlaştık.
Hazır mısınız?
Başarılar.
<coughs> Evet, başlıyorum.
3, 2, 1, 0.
Pahalı.
Ucuz. Ben öğret.
Aynı anda. Aynı anda. Çift.
Tek.
Tek.
2, 1. Hayır.
Evet, Meryem 1, Emir 0 şu an. Tenha.
Kalabalık.
Kalabalık 2-0. <clears throat> Evet. Meryem arkadaşımız bu soruyu da kazanırsa yarışmayı kazanmış oluyor. Bir tane daha soralım. Şöyle bakalım. Cömert.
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 Cimri.
Cimri. Evet, Meryem arkadaşımızı alkışlıyoruz. Birbirimizi tebrik ediyoruz.